Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Son günlerde piyasa kırmızı ve birçok soru iki bin yirmi ikide hangi N F T'lerin satın almaya değer olduğu üzerinde. Popüler kripto analisti Lark Davis, iki bin yirmi ikide on x yapabilecek en iyi dört N F T token listesinin altını çizerek takipçilerine piyasanın genel görünümünü sunuyor. Listede adı geçen ilk N F T token Tennis Champs, Joyride oyun gelişicileri için bir platformdur, bu nedenle mobil e-spor gündelik ve sosyal oyunlara N F T'ler ve tokenler getiriyorlar. Joyride'da Tennis Champs, çok fazla rekabet isteyen, oynayarak kazanılan bir oyundur. Kullanıcılar, blockchain oyun geliştirme, yayınlama ve ölçeklendirme için pazar lideri araçlara erişebilir. Joyride yakın zamanda önemli bir yatırım aldı. Coinbase Venture, Animoca Brands, Solana Ventures ve Dapper Labs yatırımcıları arasında. Ayrıca Metaverse'e erişim geçişi oyun içi ödül kazanma fırsatları da sunuyor. Yani Tennis Champ N F T'lerini kullanmanın birçok farklı yolu var. İkinci N F T koleksiyonu Avaric Saga. J R P G tarzı bir oyundur. Oyunun neyle ilgili olduğu fikri, ancak temel olarak, N F T karakterlerle oyun içinde R P G oynamak için kullanılır. Oyuna Güneydoğu Asya pazarına büyük bir ilgileri var. Özellikle, Endonezya'daki mobil pazardan yoğun ilgi görüyor. Ayrıca Y G G ve Güneydoğu Asya gibi kripto alanında bazı büyük loncalarla çalışıyorlar. Bu nedenle, Davis'e göre erken yatırım için güzel bir fırsat olabilir. Listedeki üçüncü N F T token Neon Heroes, mekanik savaş bir oyunudur. Bu proje Solana üzerine inşa edildi. Uygun işlem ücretleri nedeniyle Solana bu tür oyunlar en verimli blockchain. Dördüncü N F T token Cyber Brokers, popüler sanatçı Josie Bellini ile yapılmıştır. Ayrıca Cyber Brokers adlı N F T koleksiyonunu yayınladı. Bu farklı karakterler için birçok farklı sınıf, karakter ve özellik vardır ve bunlar tamamen zincirleme N F T'lerdir. Giysiler tekrar tasarlanabilir. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı